Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomda size Amerika ağacında bulunan F-16A ADF'yi tanıtacağım. F-16 ADF ile nasıl oynanır? Hangi roketle takılmalıyı kısaca hemen üzerinden geçip göstermek istiyorum. Amerikan ağacında iki tane F-16 bulunmakta. Birinci sıradakini kullanıyoruz. İkinci sıradakini kullanmamıza gerek yok. Ama gerçekçi tank savaşları oynayanlar bunu takıp bomba atabilir, roket atabilir yer hedefi için. Fakat bu ikinci F-16'da radar kilitli roket yok. O yüzden gerçekçi savaşlarda bunu değil bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bununla basit gerçekçi savaşlarda, tank savaşlarında uçak çıkabilirsiniz. Orada kullanılabilir. Çünkü bu ilk sıradaki ADF yazan F-16'da bomba yok arkadaşlar. Bununla gerçekçi savaşlarda güzel başarı elde edebilirsiniz. Hemen kısaca F-16'da neyimiz var bakalım. Giriyoruz. İkincil silahlar oluştur diyoruz. Bunu oluştur demezseniz arkadaşlar hepsini bir takamıyorsunuz. Standart seçebiliyorsunuz. Oluştur diyoruz. Ortası standart olarak drop tank takacağız. Buraya AIM-7M 9L 9L, başka zaten hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. 7M 9L 9L, 2 tane radar güdümlü, 4 tane ısı güdümlü taktık. Hücum kemerini açmamışız herhalde daha. Burada hava hedeflerini seçeceğiz. Burada mix set. Burada en son oluşturduğumuz hazır set seçili. AIM-7M'i seçtik. İkinci silahları değiştir tuşuna basaraktan yukarıda sol üstte gördüğünüz AAM yazan yer AIM-7M olarak değişti. Gördüğünüz 6'ya 2, 2 tane AIM-7M roketimiz var. Haritanın solundan devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi yüksek irtifa değil, orta ve alçak irtifadan uçun. Sürekli web'de gittik. Gördünüz drop tank bitti ve drop tankı bıraktı uçak. Normal kendisine bulunan yakıtı içmeye başladı. Su gibi içmeye başladı. Solda görüyorsunuz yakıt yazan yerde nasıl eridiğini. Bu haritada sürekli web'de uçarsak ne yakıt dayanır ne bir şey dayanır. O yüzden web'i kapatacağım. F-16'larda şu an mevcutta bulunan F-16'larda, War Thunder'da bulunan F-16'larda kask radarı yok arkadaşlar, bilginize. Şu an için eksik söylemez isem Premium F4S'te var. MiG-29'da var. Yak 141'de var. Şimdi radar IRST hedefine kilitlen. Orta fare tuşu benim. Bakın, bastığım zaman bir tane buluyor. Tarama yapıyormuş gibi hissedin. Bakın şöyle yaptım, taradı geçti. Öyle düşün. Bakın şu an yine.
Yakınlarda bir hedef varsa mutlaka o, bakın şöyle ya kilitliyor ya da o yeşil radar şeyi yanıp kayboluyor. Dikkat ederseniz bakın. Bunun adı radar IRST hedefine kilitlen. Benim fare tuşum, benim tuş takımımda farenin orta tekerleğine bağlı. Ben bunu üstüne bastıkça o arama tarama açılıyor. Savaş ortasına girdik. 8 tuşuna bastım. Yakın uzak mesafe savaş moduna döndüm. Şimdi arkadaşlar karşımızda iki tane uçak var. Hatta 3 tane uçak var. Oyunda uçak kalmamış zaten. Bir tane AIM-7M roketim var. 4 tane de ısı güdümlü kaldı. Bakalım ne yapabileceğiz. F-16 ile görelim. AIM-9L'ye geçtim. Önümde bir uçak var. Şansımı denemek istiyorum. Kırmızıya geldi. Yolladım. Uyursa uyudu. Vurdu. Hemen ikinci silahları değiştim. AIM-7M'e geçtim tekrar. Radar güdümlü. Radar modunu yakın uzaktan çıkardım. Burada bir uçak gösteriyor. 18 kilometre önümde. Arkası dönük muhtemelen. Çünkü kilometreye baktığınız zaman orada uzaklaşıyor gösteriyor. Evet. Düşman uçağıymış. FGR-2. Arkası dönük. Buna roket atmayacağım. Arkası dönük uçağa radar roket atmıyorum. Size de atmamanızı tavsiye ederim. Yakıtım az. O yüzden tam webde uçmuyorum. Neyse. Zaten bir tane ısı güdümlü vurduk. Bir tane daha AIM-7M'le vurabilirsek videoyu bitirelim. 10 dakikalık yakıt web'i açmamızın üzerinden 20-25 saniye geçti. Hemen 7 dakikaya düştü. Kilitlendik. Gönderdim. 7 kilometre, 8 kilometre, 10 kilometre fark etmez. Kafa kafaya gelsin yeter ki. Yukarıdan uçuyor da olsa. Cilli, aha. Çok enteresan. Çok enteresan bir şey oldu. Yine radar kilidi başka uçaktayken gitti bot uçağı vurdu. Radar kilidi bu uçağın üzerinde olmasına rağmen bunu vurdu. Maalesef bunu da AIM-9L ile vurmak zorunda kaldık. Bazen deminki gördünüz radar kilidi atmışız uçağa. Böyle şeyler olabiliyor. Demek ki herkesin başına gelebiliyor. Daha önce birkaç kez yaşadım ama tam da bu test videosunda tekrar karşıma çıktı. Radar kilidi olan uçağı değil, gitti Radar kilidi kalkmamasına rağmen, bariz kilidin olduğu uçak ortada olmasına rağmen roket başka uçağa, bot uçağa gidip vurdu. F-16A mig29 kadar güzel bir uçak. MiG-29'un bir tık daha hareket kabiliyeti yüksek olduğunu düşünüyorum. Bunun bir tık daha az turnlerde düşük kaldığını düşünüyorum. Onun haricinde bir eksisi yok. Radarları, roketleri hemen hemen her şey aynı. MiG-29'dan eksi olarak kask radarı yok bu uçakta şu an için. İlerleyen seviyelerde başka F-16'lar gelecekler. Onların içinde mutlaka olacaktır. Ama bu F-16'da yok. Oynaması, uçması zevkli bir uçak. Her el bir tane iki tane uçak alırsınız bu 7M'lerle. İki tane 7M normalde çok çok iyi iş yapıyor. Aynı MiG-29'daki 27 ER'ler gibi. Gayet güzel roketler. AIM-9L'ler zaten güzel, ısı güdümlü. Gayet güzel roketleri var. Umarım video yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Saygılarla.